Merhabalar. E, meme kanserinden korunmak mümkün müdür sorusuna hemen bir soru ile cevap vermek istiyorum. Meme kanseri oluşumuna neden olan etkenleri ortadan kaldırırsak veya onlardan kaçınırsak neden mümkün olmasın? Meme kanserinin oluşumunda en önemli risk faktörü yüksek olan etken genetik mutasyondur. Eğer B R C A bir ve B R C A iki gen mutasyonları var ise o zaman yüzde seksen meme kanseri, yüzde elli yumurtalık kanseri riski vardır. Bu kalıtsal gen mutasyonlarının oranı yüzde beş ve on kadardır. Ama eğer var ise bu genetik mutasyon, kadın ne yapacak? Kesinlikle e, kanser olmayı beklemeyecek. Çünkü çok yararlı önerilerimiz var. Öncelikle erken yaşlarda dikkat edilmesi gereken bazı yaşam biçimi önerilerimiz vardır. Bunlar kanser tarama programlarına erken yaşta başlanması, daha yakın izlem, beslenme alışkanlıklarında kontrol sağlanması, fiziksel aktivite tavsiyesi gibidir. Ancak bu e, tavsiyeler çok fazla kesin sonuçta vermeyecektir. Kesin sonuç verecek olanlar daha yüksek e, riski azaltma oranları ancak tıbbi tedavilerle mümkün olabilmektedir. Bu tıbbi tedaviler çocuk sahibi planı olmayan kırk yaş civarı kadınlarda medikal çözümlere ihtiyaç vardır. Bunlar ilaçla korunma veya cerrahi korunmadır. İlaçla korunma kısmen yararlı olsa da cerrahi olarak koruyucu mastektomiler kesin sonuç vermektedir. Koruyucu mastektomi ile e, meme kanserinden koruyucu e, yumurtalıkların çıkarılması ile e, over kanserinden korunmak mümkün olur. Koruyucu meme operasyonu sırasında her iki memenin içi boşaltılarak protez yerleştirilir. Ameliyat sonrası hem memeleriniz eskisinden daha güzel olur hem de e, meme kanserinden korunmuş olursunuz. Meme kanserinden korkmayın çünkü her evrede yapabileceğimiz tedavilerimiz vardır. Hastalarımızla birlikte başaracağız ve kanseri yeneceğiz.